Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Çok güzel. Yaşasın. Eve gideyim ben de. Ah. Yolumuz aynı galiba. Eve gelmek ister misin? Olur. Burası kimin odası? Annemin ve babamın. Tamam. Burası da benim odam. Nasıl? Çok güzel yani, biraz da süslü gibi. Sesimizi açalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Teşekkür ederim. Bunlar da benim giysilerim. Yani eve geldim. Üstündekiler biraz yani rahatlas, rahatlatmıyor. Sen içeri geç, annemle tanış. Tamam. Merhaba, ben kızınızın arkadaşıyım. Ama merhaba çocuğum, gel otur otur. Teşekkürler. Ben de şuradan üstüme giyineyim. Hmm. Yok. Yok. Ne giysem ki? Neyse aynen şunu giyeyim. Saçımı da yapayım. Bence oldu ama üstüm uymadı, en iyisi. Şunu giyeyim. Tamam. Saçımı bıraksam aynen. Tamamdır. Ee, bu akşam babam bana telefon alacak yani. İstersen numaramı verebilirim. Kızım bir gelsene. Neden? Tamam. Bir gelsen. Tamam. Sen ne diye getirdin bu tanımadığımız kişiyi? Ne arkadaşım işte. Kızım bak, tanımadığın kişileri getirme. Kaç kere dedim. Arkadaşın olsun getir. Numaranı adresini niye veriyorsun? Anne arkadaşım işte yani, veririm. Tamam öyle olsun, hadi bakalım. Sonra anne bana bir şey oldu, anne şunu yapma. Anne bu bana bir şey yapıyor yani, böyle küsmeler falan yapmayın kızım. Tamam anne, sen karışma. Tamam.
Ben şey yapayım. Yani bir içecek falan bir şeyler ikram edeyim. Evde hiçbir şey yok ki. Ne yapsam? Cips olur. Cips götüreyim de dondurma götüreyim yani. Ee, bunları bulabildim. İçecek falan da var. Tamam. Hiç sorun değil yani. Bunları da yerim. Tamam. Ben o zaman mutfağa gidiyorum. Tamam. Tamam. Ay ne kadar kibar ya. Neyse içecek falan da koyayım mesela. Şunu koyayım. Anne ya bulaşıkları niye yıkamamışsın yine? Um, şöyle. Yani nasıl alacaksın? Ha, bu yerde dursun. Yani sen iç, içmek istediğinde içersin. Tamam, teşekkürler. Şöyle dondurmayı açalım. Hı, en sevdiğim cips ya. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Ne kadar da kibar, tam bana göre. Ay ne olur acaba? Bunlar bildiğin ne yapıyor ya? Neyse yani siz görürsünüz. Sizi var ya bücürler. Arkadaşlar içinden diyor bu arada. Neyse ben bunlara bir şey bulurum. E, çocuklar. E, efendim. Teyze. Efendim anne. Şunun için pardon bir dakika. Şunu koyalım arkadaşlar. E, ne oldu? Anne ne oldu söylesene. Ben e, e, yok bir şey ya. Yani aklıma bir şey gelmişti. Şimdi unuttum. Pardon arkadaşlar bir dakika. Ay.
Soru işareti nerede? Neyse. Tamam. Tamam. Ben şuraya geçeyim o zaman. Tamam, ben balkona çıkayım yani biraz hava almak için. Şunları şuradan çekelim. Bu niye balkona girmiyor? Hı. Hmm, şey. Telefon almaya gidelim mi? Olur. Tamam. Tamam mı? Neyse. Tamam, ben giyineyim. Sen beni burada bekle o zaman. Süslü bir şeyler giyinmem lazım. Şunu giyeyim. Saçımı da takayım. Var ya, telefonum olsa ne iyi olur. Ay. Neyse geç. Şunu bekletmeyeyim yani. Hadi gidelim. Tamam. Ay acaba ne alsam? Dur bir dakika. Şey em, burada bana göre e, böyle bir telefon var mı yani? Ne alacağım onu şaşırdım da. E, bence size şu kedi yakışır. Tamam, o zaman bunu alayım. Sen ne alıyorsun? Ben ben mi? E, ben de ne alsam ya? E, ben ben şunu alayım ya. Yani bunu alayım ben. Tamam, bunları koyalım. Buyurun. E, saat de alacağız. Değil mi? E, evet. Ben şunu alayım. Ben mavi alayım o zaman. Evet, bunları da alacağız. Şunları ver. Ver. Tamam. E, kırk T L. Ay pardon. yüz T L. Buyurun. Tamam. Şunları koyalım şöyle. Hadi gel tekrardan eve dönelim, yoksa annem bizi oldu olmadığımız evde görür ve kızar. Tamam. Diğer part ikide bay bay. Yani part iki derken üçüncü bölümü bekleyin.